Şimdi <laughs> ben e, İzmir'de bir sene okudum. O- oradan buraya geçiş yaptım. Yatay geçiş, dikey geçiş.
Ee, İzmirli misin yoksa?
Evet. Hayır. Şimdi ben bir, bir sene İzmir'de okuyunca efendim yani insan soruyor nerelisiniz diye hemen cevabı yapıştırıyorsunuz ya evet diye. İzmirli değilim yani ben.
Ha, ben İzmirliyim de.
Öyle mi? Şey ben aslen şey bir sene orada okudum, ben Adanalıyım ben.
Adana, aslen Adanalılar.
A- Asıl benim Adana.
Ha, öyle mi? Biz de İzmir'de yaşamıştık ama o zamanlar daha Elçin henüz doğmamıştı.
Aa öyle mi? İzmirli sayılırsınız yani.
E tabii İzmirliyim.
Tüh ya bak bana bunu niye söylemiyorsun Elçinciğim? Ya bilseydim o İzmir'imizin, İzmir'inizin o en meşhur tatlısı Şambaba tatlısını alırdım. Beraber yerdik, tatlı tatlı İzmir'i konuşurduk değil mi efendim?
Ya keşke söyleseydim.
Şimdi gelelim asıl soruya.
Aa baba resmen sorguya çektiniz. Bırakın biraz yemek yiyelim. Ceyhun çok kibardır söyleyemez. O da benim gibi çok aç.
E, yemeği biraz sonra yersiniz canım. Şimdi bir sorumuzu soralım da. Hangi takım tutuyorsun?
Hangi takım olacak efendim? Tabii ki bir tane takım var, o da Kaf.
Ne oldu kızım?
Anne çok acı koymuşsun.
Aa, daha içmedim ki.
Kokusundan genzim yandı anne.
<clears throat> Takım...
Ee, takım şöyle, baba biraz garip gelecek ama Ceyhun takım tutmuyor. Yani bu sevmiyor anlamında değil. Futbol çok seviyor ama milli takımcı o. Milli takımı tut.
Milli takımcıyım ben.
Aa, bir dakika o zaman. Siz çorbalarınızı içe durun, ben gecemizi renklendireceğim.
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
İşte biraz acı ama.
Madem takım tutmuyorsun ve İzmirlisin, bundan sonra Göztepe taraftarısın. Hem Göztepe bir taraftar kazansın, hem de sen kazan. Renkleri de çok yakıştı.
Ya.
Baban hep böyleydi. Yani Göztepe deyince akan sular durur.
Ceyhun titreme.
Hayatım nasıl titremeyeyim? Çok fena alıyorum.
Ceyhun saçmalama.
Hayatım dayanamıyorum, çok fenayım.
Ceyhun benim için dayan lütfen.
Hayatım, ha Süpermen'e kriptonit vermişsin. Ha bana Göztepe atkısı, çok fenayım, dayanamıyorum.
Ceyhun lütfen saçmalama.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir tanem. Affet, ben bunu çıkartıyorum.
Ha şunu da unutmadan söyleyeyim. Göztepe'lisin ya, bir an karşıyakalısın diye ödüm patladı. Çünkü Karşıyakalılara asla güvenilmez. Ve şunu samimiyetle söylüyorum. Hele kızımın arkadaşı bir Karşıyakalı olsa asla buna izin vermem.
Bu böyle çok güzel oldu, değil mi?
Çok açtı seni, dursun bence.
Acı koymuşsunuz çok.
Çorba çok acı anne ya. Vallahi her tarafım yandı.
Çok acı, çok acı koymuşsunuz.
Tamam, o zaman ana yemeklere geçelim. Ebru.
Ben bunun üzerine bu soğuk suyu içerim.
Ay Ceyhuncuğum, seni tanıdığıma çok sevindim. Hem İzmirlisin, hem Göztepe'lisin, hem üniversitelisin.
Daha ne olsun?
<laughs> Elçin çok iyi bir arkadaş kazandı.
Olur efendim. Elçin kazanıyor. Zaten hep Elçin kazanıyor. Kaybetme gibi bir şansı yok. Sizin gibi, pırlanta gibi bir anne babaya sahip ya. Gerçekten çok şanslı. Gerçekten çok şanslı.